Evet sevgili Akbüklüler, şu anda soğuk suyun başındayız. Soğuk suyun başındayız. Saat altıyı çeyrek geçiyor. yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi dört. Görüyorsunuz soğuk sudan çıkan pislikleri, pislikleri görüyorsunuz.
Bak o ağızdaki beyazlığı görüyor musun?
Yanaştır hocam. Şey.
O yosun beyazlığı görüyor musun yosun?
Hı hı. Evet, evet.
Bak şuradan da çıkıyor.
Bakın. Evet. Şu anda buradan çıkan pislikleri görüyorsunuz. Suyun basıldığı an şu, şu saat itibariyle büyük ihtimalle su basılıyor buradan.
Bak bak çıktı bak.
Ve evet, şu anda beyaz parçaları görüyorsunuz. Getir hocam, şöyle gel, gel. Gel hocam şöyle. Evet. Şu anda görüyorsunuz beyaz partiküller iyice çıkmaya başladılar.
Şurada çıktı bak. Ayağın orada.
Hı hı. Evet. Görüyorsunuz beyaz partikülleri şuralarda. Halen çıkmaya devam ediyor. Şu anda zannedersem bir motorun çalışması ve su acayip bir şekilde kaynamaya başladı. Versene. Görüyorsunuz. Sanki buraya kar yağmış gibi bembeyaz. Suyun üzerindeki yasak tabayı, tabakayı görmek de mümkün. Bak bak hocam bak.
Hı hı. Ya memlekette şerefsiz mi bitiyor arkadaş? Fazla uzatma da yayınlaması kolay olsun şey yap.
Hı hı.
Anlaşılıyor zaten yani direkt çektiğin zaman belli oluyor.
Evet.
Yosunlar ölmüş baksana, o kimyasal öldürmüş yosunları. Beyaz, bembeyaz yapmış oraları.
Evet.
Vallahi bir tane tankım olsa var ya, bombalarım burayı ya.